Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kırsal kalkınma destekleri çerçevesinde Adıyaman Kahta Karayolu üzerinde bulunan Arılı Köyü sınırlarında bulunan 500 dönümlük badem bahçesine 7 adet don kırıcı pervane kurdu. Kurulan don kırıcı pervaneler sayesinde yaşanan son zirai donda bahçedeki badem ağaçları zarar görmedi. Adıyamanlı çiftçi Fehmi Turanlı ürünlerine yaşanan zirai dondan bu don kırıcı pervaneler sayesinde korudu. %50'si hibe olan kırsal kalkınma destekleri kapsamında kurulan don kırıcı pervaneler hava sıcaklığı sıfır ve altına düştüğü anda otomatik olarak devreye giriyor. Pervanelerin her biri yaklaşık 60 dekarlık alanda zirai don oluşumunu engelliyor.
Şey etkiliyor mu drone'u?
Bahçesine kurduğu don kırıcı pervanelerle ilgili açıklamalarda bulunan bahçe sahibi Fehmi Turanlı, kırsal kalkınma desteğiyle kurdukları don kırıcı pervaneler sayesinde bahçesinin zarar görmediğini belirtti.
Bu pervaneler olmasaydı şimdi burada yani badem çağlası diye bir şey kalmazdı. Yani pervanenin çalışmasıyla 3 gün bizim burada çalıştı. Onun üzerine bir koruma oldu. Tabii biz de ayrıca bahçemizin etrafına araç lastikleri ve saman balyası indirerek pervaneye destek vererek sıcaklığı biraz daha artırsın, eksilere inmesini, ortamı korusun diye mücadele verdik. Pervanemizin en büyük özelliği yerdeki sıcak hava ve havadaki soğuk havayı harmanlayarak arka tarafına üfürerek ortamı 3-4 derece sıcaklığını arttırıyor. Bu pervaneleri de biz kırsal devletimizin bize verdiği kırsal kalkınmadan faydalanarak aldık. Bize ama zorlu zarar verdi.